Arkadaşlar Macera Acar kanalına hoş geldiniz. Ben Burak arkadaşlar, bugün e, bir vlogla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, iki yüz on ikiye geldik. E, vloglar devam etmesini isterseniz bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, vloglar sık sık devam edecek. E, vloglara like atmayı unutmayın. Bu videoyu izleyenler kanalıma lütfen abone olsun. E, gezeceğiz arkadaşlar, eğ- eğleneceğiz. E, inşallah videoyu beğenirsiniz. iki yüz on ikideyiz şu an. Yani bir şeyler yapacağız. İsterseniz e, vlog'a başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an e, Waikiki'ye doğru gidiyorum. Nereye gideceğim bilmiyorum. Media Markt'a mı gitsem? Burada şu an iki yüz on ikideyiz. Bayağı büyük bir alışveriş merkezi. Şimdi yürüyen merdivenlerden çıkacağım arkadaşlar. Ben bunu evden başlatmıştım ama şu an yani ev, evden başlatmıştım ama şu an vlog kapandı arkadaşlar. Yer olmadı. Sildim bayağı şey. Şimdi e, devam ediyorum arkadaşlar. E, şu an dediğim gibi like atmayı unutmayın. Şuradan çıkacaktık, unuttuk. Evet arkadaşlar, şu an e, yürüyen merdivenlerden çıkıyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Şu an yürüyen merdivenlerden çıkıyorum. Tıktım tıktım. Arkadaşlar çıktım yürüyen merdivenlerden şu an. Üçüncü kattayız. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ee, nereye gidelim? Evet arkadaşlar, şu an üçüncü kata çıktım. Ee, burada Nike benzeri bir yer var. Oraya gireceğim, bakalım nasıl ayakkabılar var. Ee, Ne Street diye bir yer. Nike şeyleri de satıyor. Bakacağız neler var. Evet arkadaşlar, şu an e, giremedim. Tıklım tıklım Nike mağazası. E, şu an Adidas'a gidiyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir Adidas var. Gördünüz mü bilmiyorum ama Adidas var. Gerçek Adidas yani. Orası, oraya gireceğim. Futbol ayakkabılarına bakacağım arkadaşlar. Benim ayakkabım Nike, gördüğünüz gibi Nike harfi falan. E, Nike'ları seviyorum ama Adidas'ları daha çok seviyorum. Bazı Adidas'lar çok fiyatı pahalı oluyor. Şu an dördüncü kata çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Adidas'a doğru gidiyorum. Çok yani iki yüz on ikiye gelirseniz gelmeyin. Yani size bağlı ama yani çok çok ama çok yani ne bileyim çok yani bir de outlet bazı mağazaları. Mesela Adidas yani Adidas outlet mesela. Şu an gidiyorum Adidas'a. Süper ayakkabılar var. Bakın bu benim en sevdiğim ayakkabı. Şu ayakkabıya bakın. Şu ayakkabı. Gerçekten yani süper ayakkabı. Öyle ayakkabı serisini göstereceğim. Süper gerçekten. Şu ayakkabılar yeni çıktı. Yani süper gerçekten. Şu ayakkabıyı çok istiyorum bakın.
Şu ayakkabı bakın altına şöyle. Gerçekten süper bir ayakkabı. Fiyatı doksan, fiyatı doksan beş T L. Alacaksınız, buradan alın. Şu ayakkabı da güzel abi. Yani bayağı güzel ayakkabılar var. Başka bakalım ayakkabılara, şöyle çantalar falan var. Ee, forma falan var mı burada? Var ama yani şu an gözükmüyor. Yani bilmiyorum. Adidas gerçekten süper kaliteli mağazaları var. Gördüğünüz gibi burada bir reyon var. Yani hangisine bakacağımı bilemedim. Bol ayakkabılarına bakıyorum ama yani bulamıyorum. Burada vardı. Başka yok galiba. Evet. Burada tişörtler var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Başka yani forma arıyorum. Şöyle bu ne? Ha, bu da forma arıyorum ben. Bulacağım mı acaba? Bakalım bulabileceğiz mi forma? Formaları buldum. Neredeyse bir sürü forma var bakın. Milan. Sonra e, bunu bilmiyorum. Bu ne? Real Madrid. E, tişörtler var. Yani bayağı şey var. Başka bakayım takım. Real Madrid'in klasik beyaz forması. Real Madrid. Bayağı Real Madrid var burada. Başka takım yok mu ya? Burada Real Madrid'in iki bin on altı serisi var. Burada Fenerbahçe var. Bu arada ben Fenerbahçeliyim. Ee, burada, burada gene Chelsea. Güzel gerçekten, şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Arsenal mi bu? Yok. Beşiktaş. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Ayakkabılara bakalım biraz daha. Şu ayakkabı nasıl öyle? Bu da güzele benziyor. Bakın bu da güzel. Süper. Daha demin gösterdiğim ayakkabının siyahı da var. Bu, bu da benim ayakkabım. Bir, bu, bir ayakkabım daha var. Bu da var. Ama bu felaket ya beyler. Felaket ayakkabı yani. Şöyle göstereyim. Süper. Gerçekten güzel. Şöyle baştan sona size göstermeyi göstereceğim. Şöyle. Ya güzel ayakkabılar var. Bakayım daha güzel var mı? Bildikleriniz ayakkabılar. Böyle şapka var. Takalım bakalım nasıl olacak. Burada kadınlar için eşofman, meşofman, ayakkabı, her türlü şeyler var. Burada süper bir Chelsea forması var. Fiyatı seksen iki T L. Bu da Fenerbahçe forması. Bunun fiyatı da bakacağım elli, elli dokuz T L. Ee, bunun fiyatı yüz on dokuz T L. Benim ayakkabımın. Yani şunlara bakar mısınız? Şu ayakkabının tatlılığına ve küçüklüğüne bakın. Yani şuna bakın. Gerçekten çok tatlı bir ayakkabı. Şöyle şurayı size göstereceğim baştan sona. Şöyle ayakkabılar var.
Şöyle gördüğünüz gibi şu ayakkabılar felaket gerçekten. Yani süper. Arkadaşlar bu video kısa olabilir. Şimdiden bu videoyu kapatabilirim ama şimdi kapatmayacağım. E, aynen kapanabilir. Onun için şimdiden ben şey yapayım. Beğeni ve abone bekleriz. İsterseniz. Beğeni ve abonenizi bekleriz. İsterseniz. Yorum kısmına atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyeyim şimdiden. Ben video direkt kapanırsa yüzünüze. Ee, yani süper ayakkabılar var burada. Felaket. Sonra başka ne var bilmiyorum. Şurada şeyler var. Güzel. Şurada mont falan var. Gördüğünüz gibi Adidas'ın. Güzel gerçekten. İsterseniz böyle arkadaşlar, isterseniz Adidas'tan çıkalım. Şuraya tekrar göstereyim. Arkadaşlar şurada bir Puma mağazası var, Puma. Oraya da bakacağım. Sonra videoyu noktalayabilirim. Evet, videoyu noktalayacağım arkadaşlar. Çok uzun olmayacak video. Ve Puma'ya gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir Puma mağazası var. Oraya gideceğim. Ve Puma'ya geldik. Geliyoruz. Direkt futbol ayakkabılarına yöneleceğim arkadaşlar. Futbol ayakkabıları gördüğünüz gibi. Şu ayakkabı nasıl sizce arkadaşlar? Şu ayakkabı nasıl? Bence güzel. Bakın bu ayakkabı da fena. Güzel ayakkabılar var Puma'da, kaliteli. Burada da böyle Arsenal'in. Burada böyle koşu koşu tişörtleri falan var. Böyle arkadaşlar bu videoyu isterseniz noktalayalım. Ee, beğeni ve abone bekleriz. İstek ve görüşlerinizi yorum kısmına atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.